Merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle artık katıl butonu kanalımızda mevcut. Katıl butonu ne işe yarayacak hemen anlatayım size. Bazı videoları, özellikle deneme videolarını son zamanlarda çok fazla teliften dolayı veya yasaklardan dolayı yayınlayamamaya başladık veya kaldırmak zorunda kaldık. Ama öğrencilerden çok fazla talep geldi bu konuda. Hocam biz videoları görmek istiyoruz, çözümleri görmek istiyoruz çünkü başka hiçbir yerde yok. Bundan dolayı katıl butonuyla eğer siz katılmış olursanız aynı zamanda yayından kaldırmak zorunda olduğumuz videoları, deneme videolarını görmüş olacaksınız. Derdimiz burada kesinlikle para kazanmak değil. Para kazanmak olmadığından dolayı <clears throat> en minimum iki buçuk T L tutarında bir ödeme yapmanız gerekebilir. Ama dediğim gibi yani buradan alacağımız parayla herhangi bir işimiz yok. Tabii ki herkesin para kazanmak, yani belli bir yaşam mücadelesi var. Ama bizim bu YouTube kanalından özellikle katıl butonuyla amaçladığımız herhangi bir para kazanma yok. Bundan dolayı kusura bakmayın. Hani iki buçuk T L bir öğrenci için çok para da olabilir. Buna da gerçekten saygı duyuyorum ama minimum tutar bu olduğundan dolayı bunu yapabildik sadece. Bazı yayından kaldırılmak zorunda kalan olan videoları aynı zamanda orada görebileceksiniz. Onun dışında yeni bir, yani ne yapılabilir? Katıl butonuyla katılmış olan öğrencilerimize ne sunabiliriz? Açıkçası şu aşamada hiç düşünmedik. E, temel derdimiz yayından kaldırmak zorunda olduğumuz videoları veya geçmiş videoları orada görüyor olmanız. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. E, güzel bir İstanbul sabahından herkese hatta günaydın diyelim.